Hadi bakalım.
Ya olmadı yine.
Olacak. Tak bakalım. Evet. Kaldır biraz.
Oley!
Aferin bakalım sana. Hadi eve.
Ya anne bir kere daha.
Hadi çok soğuk oldu, üşüyeceksin eve yarın.
Of ya.
İstediğin kim? İstediğin ben değilsem kim?
Çekil hedefin yanından.
İstediğin Cengiz mi?
Çekilir misin?
Ömer mi?
Ne biliyorsun ki Ömer hakkında?
Seni sevdiğini biliyorum. Sana evlenme teklif ettiğini biliyorum. Seni anlamadığını biliyorum. Sana kafi gelmediğini biliyorum. Fazlasını istediğini biliyorum. Hep daha fazlasını istediğini biliyorum.
Hiçbir şey bilmiyorsun.
Herkesin seni sevmesini istediğini biliyorum. Herkesle oyun oynadığını biliyorum. Babanla çevirdiğiniz oyunları biliyorum.
Bahar mı söyledi? Bahar da hiçbir şey bilmiyor.
Ne kadar tehlikeli olduğunu biliyorum. Görüyorum. Bir kadın değilsin sen. Bir tuzaksın. Onu biliyorum.
Git o zaman. Madem her şeyi biliyorsun, daha ne öğrenmek istiyorsun? Kaç, uzaklaş.
Devam et. Ne kadar ileri gidebileceğini öğrenmek istiyorum. Ne kadar ileri gidebilirsin Eyşan? İstediğin şey için ne kadar ileri gidebilirsin?
Sonuna kadar.
Kimsin sen? Ben seni tanımıyorum. Kimsin sen?
Sen kimsin peki? Sen daha mı iyisin benden? Sen de Bahar'la oynuyorsun. Daha mı farklısın benden?
Ben kim olursam olayım senden vazgeçemiyorum. Sen kimi seviyorsun? Kimi istiyorsun?
Kimseyi! Kimseyi sevmiyorum. Seni de sevmiyorum. Ömer'i de, Cengiz'i de, babamı da. O babam var ya, öyle bir yetiştirdi ki beni. Kuvvetli mi sanıyorsunuz kendinizi? Ha? Geleceksiniz, ortalığı dağıtacaksınız, istediğinizi yapacaksınız. Yapamazsınız. Boynunuzu kırar gibi kırarım kalbinizi. Artık bana hiçbir şey yapamazsınız.
Baban seninle iftihar ediyordur Eyşan.
Babam. Babam beni bir odaya kapattı. Anahtarı da attı uçurumdan aşağı. Artık beni kimse çıkartamaz oradan. Çok mu kurtarmak istiyorsun beni? Yapamazsın. En iyiniz gelseniz yapamazsınız.
Ömer de mi yapamazdı?
Ezel, Ömer burada olsa, Ömer şimdi ikimizi görse beni kendimden değil beni senden kurtarırdı. Ömer burada olsa benim değil senin yüzüne tükürürdü. Ben seni istiyorum Ezel. Benim bedenim seninkini istiyor. Ama kalbim, dün öğrendim teyzemin evinde. Benim kalbim seni değil Ömer'i arıyor. Her zaman da Ömer'i arayacak. Anladın mı?
Doğru mu söylüyorsun?
Hayır. Ben doğruyu söyleyemem. Unuttun mu? Kadın falan değilim ben. Tuzağa.